Umarım yine Harlin'e her şeyi söylememiştir.
Tatlım, Gini nerede?
Şey, Bay Sandu,
Evet.
Bayan Sandu,
Evet.
Gini buraya gelemeyecek. Aslında dün geceden beri Gini'nin ateşi vardı.
Oo.
Sabah olunca iyi olacağını düşündük. Ama odasına gittiğimde yataktaydı. Titriyordu ve ateşi yüksekti. otuz dokuz derece. Töreni erteleyebilir miyiz lütfen? Bu durum bir iki gün sürebilir.
Ne?
Ne?
Tatlım, Gini'nin ateşi mi var?
Bir şeyler olmuş. Yine aşağı inmeyi reddetmiş olmalı. Yine adım atmadan önce bana soracağına dair söz vermişti. Gidip hemen Gine ile konuşmalıyım.
Özür dilemeyin. Sağlık her şeyden önemlidir, değil mi? Bunlar formalite. Daha sonra, sonra yapabiliriz. Başka bir gün gelebiliriz.
İlaç içti mi?
Ona ilaç verdim. Sadece dinleniyor.
İyi.
Tamam, güzel. Şimdi gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Bizi bilgilendirin, tamam mı?
Bay Sandu, giyinmesi çok uzun sürmez.
Evet.
Madem buradayız, yapalım şunu. Peri ile Gini de böylece tanışmış olur.
Evet, haklısın.
Ama Bayan Sandu...
Abla, tamam. Çok sürmez. Lütfen onu giydir. Gelin lütfen.
Hadi, sorun değil. Unut gitsin.
Sorun yok tatlım.
Takma kafana. Hadi. Biz bir aileyiz, değil mi?
<laughs> Tabii öyle.
Tabii ki öyle.
Harlin abla neden çok gergin? Ne oldu ki? Gine yanlış bir şey mi yaptı acaba?
Aa, Bayan Sandu, sabah telefonla arayıp size haber vermeyi düşündüm. Ateşi biraz hafif olduğu için iyileşir sandım.
Havalar hızlıca değişiyor. Klimayı açınca soğuk oluyor, kapatınca da sıcak.
Hayır. O Gini değil.
Selam Gini. Ben Peri. Üzgünüm, biraz hastaymışsın. Ama endişelenme. İyi olacaksın. Dua edeceğim.
Gini. Gini tatlım. Uyan. Kalk canım. Bana bak canım, uyan hadi.
Ee, Bayan Sandu, doktor söyledi.
Ha?
Gini biraz grip.
Aa. Anladım. Tamam.
Aa, e, bayan, geleneklerimize göre hasta bir kıza hediye verilmiyor. Kötü alamettir. E, tabii gerisi size kalmış.
Hayır hayır, biz o halde başka zamanda gelebiliriz. Değil mi oğlum?
Evet tabii.
Bayan Sandu, size söylemiştim. Bırakın o dinlensin. Mışıl mışıl uyuyor. Dinlensin, biz çıkalım.
Endişelenme. İyileşecek. Dua edeceğim.
Tamam, çıkalım.
Hadi oğlum Peri, hadi.
Buyurun, buyurun.
Ben kapıya gideyim.
Üzgünüm Bay Sandu.
Böyle durarak lütfen beni utandırma. Hepinize saygı duyuyorum. Bu sizin suçunuz değil. Herkes hastalanabilir, değil mi? Bu sadece küçük bir isteme. Zaten yarın Gini'yi gelinimiz olarak kabul edeceğiz.
Sağ olun Bay Sandu.
Siz de. Görüşürüz. Gelin Bayan Sandu, gidelim.
Ablam nerede? Abla, ne oldu? Sorun ne? Bu sabah iyiydi o.
Gini? Ne zaman ateşin çıktı? İyi misin tatlım? Soni?
Soni?
Soni buradaysa Gini nerede?
Ah, Cini nereye gitti?
Ne yapıyorsun? Neler oluyor?
Ben Rana'yı seviyorum ve onunla birlikte kaçacağım.
Gini serseri erkek kardeşinle kaçtı.
Gini Rana ile kaçtı. Gini bize ihanet etti. Tatlım, Sandulara ne diyeceğiz şimdi?
Gini nerede Meher?
Be, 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 bilmiyorum, bilmiyorum abla, bilmiyorum.
Sana onun nerede olduğunu soruyorum Meher.
Meher, Harlin bir şey soruyor sana.
Neden Meher'e bağırıyorsunuz?
Çünkü bütün bunların hepsini Meher planlamıştır. Nedeni bu.
Ne?
Neler olduğunu biliyorsun ve Meher'e bağırmamı sorun mu ediyorsun ha?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.